<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Ee, herkese selamlar. Bu tabii ki de bildiğiniz üzere havas ilmi ile ilgili e, konuşmalarımız, çalışmalarımız, söyleşilerimiz devam ediyor, devam da edecek. iki bin yirmi ikinin Kasım'ının e, birinin gecesindeyiz, yani tam ikisine girdik bu saatlerde. Böyle güzel anlarda, güzel zamanlarda, havanın da böyle bir soğukluğu, derinliği, aslında havas anlayışı arkadaşlar çok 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 derinlerde bir konu. Yani her mevsim, her zaman, her olasılık hep aslında e, havas anlayışını görebiliyoruz. Yani aslında bu materyalist dogmadan, materyalist bakış açısından kurtulduğumuz zaman arkadaşlar, hayatımızın aslında o kadar büyük güzelliklerine şahit olacağız ve göreceğiz ki. Bu, bu ilmi anlayabilmek lazım, bu ilmi yaşayabilmek lazım. Bu kudreti hissedebilmek lazım. İçimizdeki avatarı ortaya çıkarmamız lazım. Bu çok önemli bir şey arkadaşlar. İçimizdeki o halifelik gücünü, avatarı ortaya çıkarmamız lazım. Ee, sevgili kardeşlerim, tabii ki de benim de çok derin notlarım var. Çünkü konu çok derin bir konu. Bununla ilgili tabii ki de çok büyük bölümler e, gerçekleştireceğiz kanalımızda. Kutsal Vedalar'da. Kutsal Vedalar çalışmasının zaten derinliği ve büyüklüğü ve mukaddesatı her şeyle ortadadır. Kutsal Vedaları iyi anlayabilmek lazım. İyi kavrayabilmek lazım. <clears throat> Arkadaşlar, e, materyalizmin doğurduğu maddeci, an, e, maddeci anlayış ve insanlığa verdiği zarar gerçekten çok büyük. Hani <clears throat> e, materyalizm gerçekten e, anlaya, an, hani insanın anlayabileceği e, Çok çok hassas bir noktadır. Ama insanoğlu kesinlikle bu bunu anlayamıyor arkadaşlar. Yani havas ilminin zararını, e, yani havas ilminin zararı gibi bir bakış açısı ortaya çıkan bir takım gruplar var. Ama havas anlayışı asla e, büyücülükle e, eşdeğer tutulmamalı. Çünkü havas bir rahmaniyettir. Allah'ın yüce yaratıcının insanlara verdiği bir rahmaniyettir, bir hikmettir. Zaten bu tip e, durumlarda asla ve kat'a e, böyle bir e, durumlarla karşılaşmayız. Yani bu ilmi anladığımız zaman, kavradığımız zaman asla engellerle karşılaşmayız. Şeytanın evham ve vesveselerine maruz kalmayız. İşte zaten çevremizde gördüğümüz depresif insanlar, psikolojik problemleri olan insanlar, musallatlara maruz kalan insanlar. Bunların aslında hepsi şüphesiz çözülecek, bir düzene oturtulacak noktalardır. Aslında bunlar birer hiçtir arkadaşlar. Düşünsenize, biz halife olarak yaratılmışız. Allah Kur'an-ı Kerim'de bunu söylüyor arkadaşlar. Hepimizin içerisinde bir avatar var, bir lider var. Biz bu gücü ortaya çıkartmıyoruz. Biz bunlara engel oluyoruz. Kendimiz aslında, kendimiz kendimizi mahvediyoruz. Ama bunun farkında bile değiliz. Halbuki sahip olduğumuz mukaddesat çok büyüktür. Özellikle e, bunun daha bilimsel, daha somut bir kavramla açıl, açıklayacak olursak epifiz bezi meselesi. Yani epifiz bezini e, çok iyi anlamamız lazım. Çünkü sonuçta e, ruh ve beden kavramı, e, epifiz bezi ve cismaniyet kavramı gibi. Yani beynimizdeki e, epifiz bezi gibi bir organ, hipofiz bezinden sonra gerçek bir merkezi işlevi gören müthiş bir organdır. Ama biz bunun farkında değiliz ve biz bunu göremiyoruz. Biz bunu e, anlayamıyoruz. Biz bu zaaf